Motopark T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kadraja girmiyorum çünkü kadrajda çok yakışıklı bir alet var. Girip de görüntüyü bozmak istemiyorum ama size de selam vermezsem sanırım ayıp olur. Gördüğünüz üzere tekrar yeni kasa bir S bin R R'la denk geldik. Artık bir birlikteliğimiz var. Bu ne kadar sürer bilmiyorum ama beni hala böyle acayip heyecanlandıran bir makina. Hani şöyle yanında durmak bile insanı böyle bir kalbini tık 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 falan yapıyor. Alev kırmızısı bir rengi var. Böyle bayağı da dikkat çeken bir motor. Hani farları falan kafadan bakışı boğa gibi acayip gidiyor, acayip duruyor. Bu sefer teknolojik özel güzel değişiklikler var motorda. Ama tabii ki bunlar için sizi hemen sıkmayacağım. Henüz kanala abone değilseniz şuradan kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Ve şimdi sizi yeni kasa S bin R R'la baş başa bırakıyorum.
Biliyorsunuz ki S bin R R'a gerçekten farklı bir duygular besliyorum. Çünkü çok hoşuma gidiyor. Yani yarış motorlarından ne kadar kendimi uzak tutmaya çalışsam da gün geliyor bir yerde yolumuz tekrar keşişiyor, keşişiyor, kesişiyor. Dediğim gibi S bin R R'la tekrar buluştuk arkadaşlar. Böyle alev kırmızısı bir S bin R R denk geldi. Biz de böyle bir düşündük, baktık alsak mı, almasak mı? Ya işte biraz racing yarış motorlarından böyle uzak duralım derken tekrar o da bize böyle gel, gel, gel yaptı. Nitekim gördüğünüz gibi buluştuk arkadaşlar. Güzel bir makina. Önceki kasaya da sahiptik biliyorsunuz. Bir önceki S bin R R'ımız da vardı. iki bin on altı model tricolor bir S bin R R'ımız vardı. Yani makineye aslında biraz böyle hakimdik. Şimdi bu makine biraz daha farklı olmuş. Bazı şeylerde artık değiştirmişler. B M W burada gerçekten çok farklı bir tasarıma gitmiş. Bu tartışılır. Ben önceki kasayı da çok beğeniyordum ama bu kasayı da gerçekten beğeniyorum. Çünkü biraz daha teknolojik hamleler gelince makine daha da böyle bir yakışıklı hale bürünmüş. Ne kadar Bajaj'a da bazen benzetseler de inan ben de ilk çıktığı zaman aa Bajaj'a benzemiş biraz kafadan falan dedim ama yakından bakınca arkadaşlar pek bir alakası olmadığını söyleyebilirim. Şimdiki önceki kasaya nazaran dediğim gibi bazı değişiklikler var. Artık o B M W bir farı böyle bir farı böyle bakan kafasından ayrılmış. Demiş ki artık her şey böyle simetrik olsun, asimetrik tasarımdan vazgeçmiş ve artık sonunda o halojen farların yerlerini led farlar, gündüz farları almış. O olayı zaten bir sınıf yukarı atlatmış. Ön tarafta çok güzel böyle gündüz farları var arkadaşlar ve onun üzerlerinde böyle mercek halinde farlarımız var ve bunların aydınlatması hem gece hem de gündüz çok güzel, belirgin özelliklere sahip. Yani hem de motora böyle bir bakışlar, böyle bir göz, bir surat, bir ifadesini tanıtmış, böyle bir kızgın bir boğa gibi böyle hani orada püsmüş, yani her an böyle sıçramaya hazırmışçasına böyle bir, bir psikopat bir duruşu var. Onun dışında böyle aynalar değişmiş arkadaşlar. Aynalar eskiden sinyalsizdi. Şimdi sinyaller aynalara gelmiş. Aynaların içinde kalmış sinyaller. Bunlar yine böyle katlanabilir özelliğe sahipler. Plastik şehir içinde veya trafiklerde aralarda giderken veya garajınıza sokup çıkartırken aynalarınızı çok güzel katlayıp açabiliyorsunuz. Bunların stoperleri var. Tabii ki aynalar içinden ayrı ayarlandığı için bir daha ayna ayarı yapma ihtiyacı duymuyorsunuz. Ön tarafta hemen camın altında kocaman bir ram air girişimiz var ki bu içerideki beygirleri oradaki hava besliyor arkadaşlar. Siz ne kadar hızlandıkça o ram air topluyor, hava filtresine gönderiyor o havayı. Böylece makinenin hızlanması, soğuması rahatlamış oluyor. Onun dışında ön tarafta şeffaf bir orijinal camımız var ki siparişini verdik. Buraya böyle duble bir cam sipariş verdim arkadaşlar. Biraz daha füme olsun istedim. O henüz gelmedi, takamadık. Aa, şu camı şöyle söyleyeyim, motora yattığınız zaman böyle yüksek süratlere çıktığınız zaman tam kapandığı zaman hiçbir problem teşkil etmiyor ama keyfi böyle yüz kırk yüz elli işte yüz kilometreli hızlarda böyle birazcık yukarıda süreyim dediğiniz zaman kaskınıza birazcık daha fazla rüzgarın patladığını söyleyebilirim. O duble camla biraz bu olayın önüne geçeceğiz geldiği zaman. Şimdi değişiklikler diyoruz, değişiklikler. Motorun her yerinde değişiklik var arkadaşlar. Hani yapalım da çıksın olmamış. Ön tarafta artık diğer B M W grubunda Gördüğümüz, görmeye daha doğrusu alışık olduğumuz bir ekran burada da bizi karşılıyor. Hemen böyle çevirdiğiniz zaman çok güzel böyle bir karşılama, R R logoları falan gidiyor geliyor böyle. Onun dışında aşağıda böyle bir hız göstergeniz var. Burada her şey dijital. Burada benzin göstergenizi dahi görebiliyorsunuz artık. Sadece o temayla kalmamış, aşağıya indirdiğiniz zaman spor bir menü daha var arkadaşlar. Burası çok güzel ki genelde ben burayı kullanıyorum. Burada ne farklar var? Burada yatış açılarınızın kaydedildiği, ne kadar sert fren attığınızı, traction kontrolünüzün devreye ne kadar girip çıktığını böyle ayarları var. Siz viraja girdiniz abi, tı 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 dönüyorsun, kafayı vermişsin böyle, ekran burada kalmış. Çünkü sen göremiyorsun ekranı. O an kaç derece yattığını böyle anlamıyorsun ya. Makine orada kaydediyor, gösteriyor. Gyroskop var orada. Yani kalktığın zaman bakabiliyorsun. Aa kaç derece? otuz beş derece, otuz iki derece, işte kaç derece yattıysan onları falan kaydetmesi bence çok güzel olmuş. İçinde B M W ile uyumlu navigasyonu var arkadaşlar. Telefonla, Bluetooth'la her şeyinizi bağlayabiliyorsunuz veya menülerde gezip motorun gaz kontrolünün ayarlayabileceğinizi, dozajlayabileceğiniz menüler var. Yani menüsünde yok yok. Hani böyle sıcaklıklar, işte bakım kilometreleri, bunları falan saymıyorum. B M W'nin ekranına artık birçok kişi aşina. Ya bu ekran burada da var ve bu sefer gerçekten böyle bir yarış motorunda böyle bir ekran olması işin açığı benim çok hoşuma gitti. Beğendim bunu. Oradan geriye geldiğim zaman böyle gidonu Bak, gidona baktığınız zaman çok estetik bir gidon var. Kesilmiş, koyulmuş bir üst mesnet yok burada. Buralar böyle girintili çıkıntılı, C N C'de taranmış, çok şık duruyor. Tabii ki elektronik amortisörlerimiz var. Bunların yanında gidon kütüklerinde, sol gidon kütüğünde bir joystick'iniz var. Yine B M W artık buraya bu joystick'i koymuş arkadaşlar. Bu joystick sayesinde bu ekranın içinde gezebiliyorsunuz. Menülere girip çıkıyorsunuz. Mükemmel bir olay. Yani bir ya yarış motoru, bunlara ne gerek var diyenler de olabilir tabii ki, katılıyorum. Ama her yarış motorunu süren çıkıp illaki o ben basacağım işte ben yarışacağım falan kafasında kullanmayan, mesela benim gibi keyif amaçlı yarış motoru kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben öyle kullanıyorum. Kimseyle yarışmıyorum. Kimseyle bir şey yapmıyorum. Keyfi olarak bu makineyi kullanıyorsunuz. Böyle özellikler de işin açığı çok hoşuma gidiyor. Üstünde basa basa söylüyorum. Keşke diğerlerinde de böyle şeyler olsa. Yine sol tarafta cruise kontrolümüz var. Şimdi gidiyorsun abi, yarış motoru kabul ediyorum yorucu bir alet. Belli bir süre gittikten sonra özellikle çok tempolu gitmiyorsanız biraz sizi yoruyor. O yüzden ne yapıyorsunuz? Cruise kontrolünüzü açıyorsunuz. Ara sıra sağ elinizi dinlendirebilirsiniz veya biraz dikilebilirsiniz. Depodan tutup sürüşünüzde bir, yani çok önermesem de bu tarz şeylere kaçabiliyorsunuz yarış motoru kullanırken. O yüzden bence cruise kontrolün burada önemi çok büyük. Bence güzel olmuş. Yine bu tarafta menüde gezebileceğiniz tuş, traction kontrollerinizi ayarlayabileceğiniz şeyler, selektör tuşu tam istediğim yerde. Yani sol kütük gerçekten evlere şenlik, yok yok içinde. Sağ kütükte neler var? Run off düğmemiz var arkadaşlar. Modlarımız var. Burada motorun ne var? Rain modu var, Road modu var, dinamik modu var. Bir de race modu var ki orası Allah evlere şenlik böyle. Kafanızdan böyle bütün her şeyi attıktan sonra çıkıyorsun baba. Zınk gazlıyorsun race modunda. Çünkü race modunda gerçekten içindeki, ben buna ejderha lakabını taktım. Kırmızı ejderha. Bu ejderhanın gücünü, o alevini, her şeyini race modunda böyle damarlarınızdaki kanlara kadar hissediyorsunuz. Böyle bastığınız zaman böyle var ya, Uzayıp gidiyorsun yani bu dünyada değilmiş gibisin, böyle farklı yerlere gidiyormuş, ışınlanıyormuşsun gibi oluyor. Öyle bir gidiyor ki gerçekten insanın böyle aklını alıyor.
Race, Race. Abi Race'de çok bambaşka bir şey olduğunu söyleyebilirim ama ha. Oo. İyi değilsin sen, normal bir motor değilsin. Of be! Ne güzel yatıyor. Ay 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 ay. Ne güzel yatıyor, ne güzel gidiyor. Yürü!
Neye geçmiyoruz? Çünkü B M W sürüyoruz. B M W'de ne var abi? Elcik ısıtmalar var. Hava soğuk, akşam çıktınız veya ince eldiven kullanmayı seviyorsun abi. Tak koyuyorsun buradan, üç tane derecesi var bunun elcik ısıtmalarını. Mis gibi gidiyorsun abi. Ellerden üşümediğin zaman motor da çok daha rahat sürebiliyorsun. Böyle biraz daha şöyle üstüne oturup anlatmak istiyorum. Çünkü depoya geleceğim şimdi. Maalesef Keyless Go yok arkadaşlar. Birçok racing makinede olmadığı gibi B M W'de de maalesef Keyless Go yok. Anahtar takıp kontaktan müdahale ediyorsunuz. Depoyu da böyle açıyorsunuz. Şöyle oturayım üzerine göstermek istiyorum. on altı buçuk litre bir yakıt hacmine sahip. Böyle top gibi bir depo var önünüzde. Ne çok fazla böyle yanlara uzanmış, ne böyle üstten basılmış. Böyle topaç gibi bir deposu var ve sarması çok kolay. Hatta şöyle göstereyim. Tatlı bir ayaklığa bırakayım. Yani böyle geriye attınız kendinizi, ellerinizle birleştirdiniz. Buradan böyle çok rahat bir şekilde motorun üzerine sığabiliyorsunuz. Veya işte biraz daha şehir içine geldim. Motorda biraz yorulmuşum abi. Gazlamışım yolda, sıkmışım, sıkmışım, gelmişim. E ne oluyor? Hop birazcık kayıyorsun ön tarafa. Yine depoyu sarmak çok kolay. Ayaklarım yine böyle basaklara uçlarında basıyorum. Yani böyle bu şekilde de yani şehir içinde atacağınız turlarda ki biraz fazla ısındığını söyleyebilirim. Şehir içinde çok takılamıyorsunuz maalesef. Yani böyle yine biraz daha tepede kalarak böyle yolculuğunuza devam edebilirsiniz. Dinlenme açısından selesi falan birazcık rahat. Yani diğer Racing grubuna göre nedense bana S bin R R bir tık daha yumuşak geliyor. Bu tamamen benim fikrim. Buna karşı olanlar olabilir. Ona saygı duyuyorum ama bana böyle S bin R R ve Honda bin R R yumuşak geliyor diğer makinalara göre. Bu nazarandan işte tercihimizi bu tarafta kullanıyoruz. Şöyle ineyim. Dediğim gibi selesi böyle S bin R R'ın selesini beğeniyorum. Ne çok sert. Tabii ki çok yumuşacık böyle bir şey, çok konforlu dememi bekliyorsanız yanılıyorsunuz. Yerdeki birçok şeyi tık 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 hissediyorsunuz. E çünkü süper sport kullanıyorsun abi. Yani gidip sana burada ben gel abi burada konfor var dersem yalan söylemiş olurum. Artçı selesi maşallah o kadar küçük ki yani avcumun içi kadar bir şey böyle. Yani buraya oturmak bakayım. <laughs> Oturmak biraz zor olacaktır diye düşünüyorum. Artçılarınız burayı iyi düşünerek arkanızı binmesini tavsiye ederim. Zaten çok artçıyla keyifli sürülen bir makine değil. Anca böyle zaruri durumlarda kaldığınız zaman veya işte kız arkadaşınızla falan gazlıyorsanız o da buna katlanacaktır arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Yani kuyruğa gelmek istiyorum ama keşke buralara gelmeseydik arkadaşlar. Böyle tadımız kaçmasaydı. Çünkü bir önceki S bin R R'da kuyruk o kadar güzeldi ki hastaydım onun kuyruğuna. Ok gibiydi böyle, yani farda bitiyordu kuyruk. Ama maalesef artık B M W ile görüştüm. Yani bu yaya güvenliğinden ötürü, herhangi bir güvenlikten ötürü artık o kuyruk lambasını, stopunu kaldırdı. Stoplar artık sinyallerin üzerinde arkadaşlar. Orada böyle stop farlarınız yanıyor. İçlerinde ise sinyaller var. İşin açığı B M W üzgünüm ama bence burada kaldın abi sınıfta. Kuyruk olayı B M W'de hiç hoşuma gitmedi arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Aldık ama kuyruğu eh yani. Ha belki işte bunlara daha sonradan takılabilen stoplar falan var. Onlara bakar mıyız, bakmaz mıyız onu zaman gösterecek ama kuyruğu işin açığı pek hoşuma gitmedi diyebilirim. Yan tarafta egzoz var. Eskisine göre egzozumuz küçülmüş ama o orijinal egzozda böyle pup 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 pap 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 hala böyle aşağıdaki vana sayesinde, aşağıda bir vana var arkadaşlar. Kompresyona bıraktığınız zaman bu kapanıyor ve gaz oradan geri dönüyor. Bir patlama yaşıyor böyle pup pup pop pop böyle sesler duyuyorsunuz giderken. O yüzden hep böyle bir gazla oynama ihtiyacı duyuyorsunuz. Bu anlamda güzel. Yani tipi baktığın zaman hala böyle sağ tarafında köpek balığı yüzgeci var. Bu B M W'nin biliyorsunuz artık bir şeyi oldu, imzası oldu. Bu burada var. Yani malzeme kalitesini B M W'de iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Gerçekten çok kaliteli bir makine. Tuş takımı olsun, granaj plastiği olsun, elcikleri olsun, frenleri olsun, kullanılan her malzeme gerçekten hakkı verilmiş. Yani buna hiçbir bahane uyduramaz.
Gidiyor muyuz? Ön kaldırma. Yoldaki stabilitesi çok güzel ya.
Arkadaşlar şimdi sizi böyle bir zincir yağı ve zincir temizleme spreyiyle tanıştırmak istiyorum. Bunları bana denemem için gönderdiler ve işin açığı yalan yok, memnun kaldım. S bin R R'da da kullandım. Böyle Petronas Durance arkadaşlar bunlar. Hem temizleyici spreyi var, daha sonra da böyle zincir spreyini sıkıyorsunuz. Petronas'ı biliyorsunuz arkadaşlar, Hamilton'ın ana sponsoru Mercedes'in büyük bir firma, büyük bir yağ firması ve gerçekten kaliteli ürünler yapmışlar. Yani nasıl söyleyeyim, bazı silikonlu spreyler vardır, sıkarsınız beyaz olur. Hayır, ben onu sevmiyorum. Ben genelde şeffaf spreyler kullanıyorum. Şeffaf yağlar tercih ediyorum. Niye? Belki daha çabuk gidiyor zincirden ama daha temiz kalıyor. İşin açığı bunda böyle sıkıyorum. Akşamdan sıkıp bıraktım. Böyle gazladım da çıkıp bu makineyle ki S bin R R'ı biliyorsunuz. Böyle deparlı bir alet arkadaşlar.
Çok fazla böyle ciddi yani jantımda işte granajlarıma falan çok fazla zincir yağının sıçratmaması, bu da benim hoşuma gitti. Bununla ilgili Petronas yağlarla ilgili size aşağı tarafa bir link bırakacağım. Siz de bakmak istiyorsanız oradan gidip Petronas yağlarını tercih edebilirsiniz. Bilmiyorum, benim ben şimdilik gerçekten memnunum. Bir denersiniz, bakarsınız memnun kalmazsınız, yine belki eski spreyinize geri dönebilirsiniz ama bence denemeye değer. Bunlara bir bakabilirsiniz. Gelelim S bin R R'ın kalbine. Şimdi burada çok güzel bir motor var arkadaşlar. bin C C biliyorsunuz, seviyoruz S binin bloğunu. Artık burada da yenilikler var. Neler var biliyor musunuz? Eski makinem benim yüz doksan sekiz beygirdi, iki bin on altı olan. Bu artık arkadaşlar iki yüz yedi beygir üretiyor. Yaklaşık bir dokuz on beygirlik bir artış var makinede. Bu da neye etki etmiş biliyor musunuz? Alt devirler artık daha da güçlenmiş. Yani biliyorsunuz dört silindirli makineler üst devirleri daha çok severler. Tabii ki alt devirlerde olan gücü de esirgemiyorum ama burada alt devirlerde güç biraz daha artmış. yüz on üç Newton metrede tork var. Bu ne demek biliyor musunuz? Yani şehir içinde at vitesini beşe altıya rahat rahat hak. Hani böyle makineyi alt böyle yüksek devir, yüksek viteste düşük devirlerde bile gaz açarken herhangi bir silkeleme, herhangi bir ya yok ben gidemem falan gibi triplere makine kendini sokmuyor abi. Zıt, kopuyor gidiyorsun. Yani bu yüz, iki yüz yedi beygiri size nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Böyle biniyorsun abi makinaya. Şöyle tekrar bir oturayım. Çıkıyorsun yola böyle. Alıyorsun buradan modu dinamik, dinamiğe ya da race moduna. Sen burada gazı bir başlıyorsun çevirmeye. O quick shifter'la böyle var ya, böyle aşağıdan tak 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 tak. Hani vitesi bazen yetiştiremediğiniz oluyor. O kadar performanslı bir motor. Gerçekten nasıl anlatabilirim bunu bilmiyorum ama bu makine gerçekten tecrübe ister arkadaşlar. Yani böyle ya işte alalım binelim, S bin R R çok güzel teknolojik falan ama yani adamın kanına giriyor kardeşim. Şeytan gibi motor. Benimle gazlı, kulağına sürekli fısıldıyor buradan bir şey. Bu egzoz böyle uuu, gaz bas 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 bas. Yani sen de ister istemez tahrik oluyorsun. Diyorsun ki yürü lan diyorsun, ben giderim sen benimle geliyorsan falan. Diyor ki bana da benden işte bana da benim gibi delisi lazım diyor zaten. Bunun da öyle bir yapısı var. Kopup gidiyorsunuz, ne olur dikkat edin. Yani ben kendimi sürekli dizginlemeye çalışıyorum. Oğlum dur, oğlum dur, lan oğlum şimdi değil, oğlum dur falan, böyle bir sürekli motorla bir münakaşaya giriyorsunuz. Yalan yok.
Lan dur! Dur bir şey konuşuyorum, dur! Çıkış geliyor diyor, bas. Lan dur lan! Lan, lan gel lan buraya. Gel lan buraya. Çıkıyoruz.
Güzel gidiyor. Çok güzel duruyor. Şanzıman eskisine göre bence bir tık daha iyileşmiş. Çünkü eski motorumda Quick Shifter'la bazen cebelleşiyordum. İstediğim zaman böyle bazen ayağım takılıyordu, geçmiyor falan diyordum ama şimdi burada hem aşağı hem yukarı yine Quick Shifter'ımız var ve çok daha keyifli çalıştığını söyleyebilirim. Çok daha uyumlu çalışıyor yani. Bunu da belirtmem gerekiyordu. Motor bloğunda herhangi bir problemim yok. Zaten S binin bloğunu biliyoruz arkadaşlar. Hayvan gibi güçlü bir blok var üzerinde. Yani beni tatmin etmiyor diyen adam da ne bileyim yani bilmiyorum abi, beni fazla fazla tatmin ediyor. Biliyorsunuz sürekli yüksek beygirli motorlar kullanıyoruz ama buna binince böyle bir abi aman böyle diyorsun ki yuu, bu benden deli. Aman abi ben bir sopamı saklayayım da bunun sopası dursun dışarıda falan moduna giriyorsunuz. Ki ön takımla böyle frenleriyle, lastikleriyle sadece bu motorla bitmiyor abi bu iş. Yani her şeyin güzel olması lazım. Bu makineler hata affetmez. Birçok şeyin uyumlu çalışması lazım. Mesela süspansiyonlarda B M W Marzocchi ile çalışıyor ve ön tarafta tamamen ön ve arkada daha doğrusu tamamen ayarlanabilir elektronik amortisörler var. Makina bunun senin attığın frene, bastığın gaza, işte aradaki sensörlere göre değişimler gösteriyor. Yani makina seninle birlikte sürekli bir hareket halinde, sürekli bir çalışıyor. İşte diyor ki beyne gönderiyor, diyor ki gaz yapıyor, fren yapıyor, ne fazla yükleme, gaz açıyor, arkayı biraz daha sık falan derken o böyle sürekli çalışıyor ve sana yolda kusursuz bir sürüş sağlamaya çalışıyor. Bunun yanında işte neler var? Viraj A B S'leri var. B M W'de biliyorsunuz A B S Pro var. Bu race modunda devre dışı kalsa da A B S Pro var. İşte viraja girdim, fren yaptığın zaman viraj A B S'si diyoruz buna. Altı yönlü algılayıcılar var. Yani teknolojik bakımından kaydırmalı debriyajlar, quick shifter'lar, birçok şey sizi destekliyor. Ne oluyor? Sen motorla gazlarken kendini daha güvende hissediyorsun. Biliyorsunuz birçok racing motorda A B S yokken S bin R R'da vardı. Hala da bu olay devam ediyor. A B S olması bence mükemmel bir olay. Çünkü benim daha önce bir bin R R vlogum vardı. Orada size böyle A B S'siz olunca, A B S'siz olunca neler olacağını göstermek için sert bir fren yaptığımda böyle bir ön teker çırpmıştı biliyorsunuz. Burada öyle şeyler yok. A B S mükemmel çalışıyor. Kaydırmalı debriyaj harika çalışıyor. Dediğim gibi bu elektronik desteklerle bu hayvan daha sürülebilir bir hale geliyor. Yoksa bunu böyle bütün özelliklerini kapattığınız zaman bu çok tehlikeli bir ejderhaya dönüşüyor. Yakar vallahi sizi, böyle bir üflese mahvolursunuz. Öyle söyleyeyim yani. Çok belki iyi pilotlar başa çıkabilir. Böyle elektronik destekler olduğu sürece bizim gibi pilotların da sürmesi işin açığı birazcık kolaylaşmış. Dediğim gibi ön takımda böyle elektronik amortisörler var. Arkada da öyle. Bunlar Marzocchi ve frenler biliyorsunuz B M W'nin frenlerini anlatmaya pek ihtiyaç duymuyorum. Çünkü daha böyle frene böyle ezmek ihtiyacı duymuyorsunuz arkadaşlar. Basıyorsunuz ve kafa aşağıya çakmaya başlıyor. Bu da size tamamen güven veriyor. Diyorsun ki abi ne biçim frenleri var, üstünden uçacaktım falan. Böyle hızlısınız, ani fren atmanız gerekiyor. Yani ilk önce daha bismillahirrahmanirrahim dizlerimi falan tut sıkıyorum böyle üstünde kalabileyim diye. Çünkü bastığın zaman kan direkt otomatikman beynimde toplanıyor. O anlamda frenler çok başarılı. Hiçbir şey uyduramam buna. Viraj A B S'leri falan da var. Bunları anlattık zaten. Lastiklerde ise M Metzeler geliyor arkadaşlar üzerinde. Alman malı motor, Alman malı lastik hesabı herhalde. Metzeler'in Racetec R R diye yarı silik bir lastikleri var ki bu lastikleri ben ilk defa S bin R R'ın üzerinde kullandım. Gerçekten güzel bir yol tutuşu var. Hani böyle viraja girdiniz, virajdan çıktınız veya gazladınız. İşte traction kontrolü minimum seviyede tutmaya çalışıyor. Lastik, lastikten bahsediyorum. Hamuru çünkü yumuşak. Virajdan çıkışta gazı asıldığınız zaman böyle o kopmuyor yoldan. İyi bir asfalttaysanız özellikle kesinlikle güvenebilirsiniz. Fakat böyle çok ıslak zeminde işin açığı deneme şansım olmadı bu lastikleri. Çünkü yarı silik lastikler hem yirmi derecenin altında hem de ıslak zeminde tutuş biraz kayıp, kayıba yol açıyor. Ama kuru zeminde gerçekten siz gazlarken inanılmaz yoldan kopmayan bir vantuzu olduğunu söyleyebilirim. Bu lastikleri çok beğendim. Hatta biterse tekrar bu lastiklerden deneyebilirim bile.
Abi virajlar bu kadar güzel olmak zorunda mı ya? Bak burası otuz altı oldu, gördün mü? Bak şimdi burayı kaydediyor abi. Şu an mesela on dört derecedeyim, gördün mü? O üstteki beyaz, yani benim olduğum derece, alttaki otuz altı dereceye kadar inmişsin diyor. Daha çok inilir de henüz biraz alışma sürecindeyiz kendisiyle, o yüzden fazla şey yapmak istemiyorum. Of be! Ne güzel yatıyor! Oy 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 oy!
Motorda değişen bazı şeyler var diyoruz ama arka tarafta böyle değişen özel bir parça var arkadaşlar. Artık arka maşa eskisine göre değişmiş. Neden değişmiş? Çünkü hani böyle daha çok bunu şeyler bilecektir. Böyle bu motorları alıp piste giren arkadaşlar piste girmek için bazı modifikasyonlar yapıyorlar üzerinde. Dişler değişiyor, fren merkezleri falan değişiyor ama bir şey daha değişiyor ki arka maşa. Arka maşa arkadaşlar daha alttan geliyor. Eskiden böyle üstten gelen bir maşa kullanırken B M W şimdi biraz daha alttan düz gelen bir maşa var ki bu da hem virajlarınızda böyle giriş çıkışlarınızı daha rahat yapmanızı sağlayan böyle bir döküm şase var arka tarafta ki bu bence çok özel ve güzel bir değişim olmuş. Bunun sürüşe de katkısı olmuş arkadaşlar. Makineye böyle açıyı verdiğiniz zaman daha rahat devrilmesine sebep oluyor ki burada bir olayımız daha var arkadaşlar. Artık jantlarımız da değişti. Bu motorun üzerinde M jantlar var, böyle döküm jantlar var. Yani jantlar eski kasaya göre tamamen farklı. Bunun bir de karbon modelleri falan var ama bunun üzerinde karbon jant yok arkadaşlar ama M jantlar var. Böyle jantların arasında böyle M logolarını falan görüyorsunuz. E tabi bu da artık B M W'nin otomobillerinde M serisi var. Biliyorsunuz onlar özel seriler, daha güçlü, daha performanslı araçlar. E artık motosiklette de M paketler gelmeye başladı. Bence bu B M W için çok güzel bir adım olmuş. Daha özel hissettiriyor. İşte Jantlarda bile o M yazılarını görüyorsunuz ya, böyle hoşunuza gidiyor. Hatta böyle ekstra satın alarak bu motorun üzerinde yok ama M zinciri de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu M zincirin farkını da hemen anlatayım ben size. Yani normal bir zinciri beş yüz kilometrede bir temizleyip yağlarken M zincirde ise ortalama bin bin beş yüz kilometrede temizleyip yağlıyorsunuz. Daha uzun ömürlü normal bir zincire göre. Opsiyon olarak bunları ekleyebiliyorsunuz tabii ki motorun üzerinizde ama işin açığı ben çok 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 ihtiyaç duydum mu? Ya hayır, bu zincir daha önce M zincirim mi vardı? Yoktu. O yüzden benim için çok da problem değil biliyorsunuz. Abi nedir bunun günahı diyeceksiniz. Arkadaşlar bugün bir S bin R R almak istiyorsanız S bin R R'lar biliyorsunuz bu bir dinamik paket, bir de M paket var. M paket denk gelmedi, dinamik aldım. Bence bana her türlü yeterli. Bu paket arkadaşlar beş yüz beş yüz beş bin lira, beş yüz bin lira gibi bir rakamı var arkadaşlar. M pakete geçerseniz o ise beş yüz elli bin liralara çıkıyor. Bir de bunun M R R'ı var arkadaşlar. Çok o özel, onun için fiyat almanız gerekiyor. O yedi yüz sekiz yüz bin bandına falan çıkıyor. Onda bazı şeyler tamamen değişiyor. Gerek var mı? Caddede kullanıyorsunuz. Bence bu fazla fazla yetecektir. Ha, bana yetmez diyen pilotlar tabii ki öteki tarafı seçebilir ama bu bana hayli hayli yetiyor arkadaşlar. Bakımlarına gelecek olursak bin kilometrede biliyorsunuz rodaj bakımları var motorlarımızın. Ondan sonra her on bin kilometrede bir bakıma gidiliyor. Ortalama bir on bin kilometrenin bakım maliyeti de geçenlerde konuştuk. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin beş yüz ile üç bin lira arası bir bakım maliyeti sunuyor B M W size. Gerçekten hani şimdi nesini beğendiniz derseniz burada çok opozit kalamayacağım. Çünkü S bin R R'ı çok seviyorum biliyorsunuz. Ee, sürüş kalitesi çok keyifli geliyor bana ve bundan ziyade yarış motoru kullanırken ben genelde birazdan tedirgin oluyorum. Bu tedirginliklerimi de makinenin teknolojik destekleri hem de böyle bir makinenin daha sağlam olması işin açığı böyle güvende hissediyorum kendimi. S bin R R kullanırken biraz daha güvende hissediyorum. Ha bu belki psikolojikman hissediyorsun Tolga diyeceksiniz bana ama ne yalan söyleyeyim S bin R R'da biraz daha mutlu ve huzurluyum. O yüzden S bin R R tarafında kalmaya çalışıyorum. Neyini beğendin? Her şeyini çok beğeniyorum. Neyini beğenmiyorsun? Kuyruğunu beğenmiyorum abi. Geri verin ya bize o sivri kuyruğumuzu. Niye aldınız bizden? Harikaydı. Biz o kasa için S bin R R almıştık ya. Patlıyordu falan ışıklar falan böyle video çekerken. Nereye gitti bizim kuyruğumuz? Buradan B M W yetkililerine sesleniyorum arkadaşlar. Kuyruğumuzu geri verin bize. X R'larda da böyle yapmışlar. Ha bu arada biliyorsunuz iki tane X R'ımız geldi. Bir tanesi Triple Black, bir tanesi M paket geldi. Onları da inceleyeceğim. Yani S bin R R hakkında başka sorularınız varsa lütfen aşağıda sormayı unutmayın. Bizi lütfen buradan takip etmeyi unutmayın. Bize Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Herhangi bir soru sormak istiyorsanız Instagram'daki bütün mesajlarıma bakıyorum. Oradan size geri dönüşler sağlıyorum. Birçok arkadaşımın sorularını yanıtladım. Sizinkileri de yanıtlayabilirim. Yani aklıma başka da bir şey gelmiyor arkadaşlar. Bu haftalık bizden bu kadar olsun. S bin R R'la bundan sonra bol bol gazlamalı vloglar gelecektir. Bizi takipte kalın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
We got something.